Günün ikinci karşılaşması Faruk Sodan sahasında. Siyah beyaz formayla Kulak'ı izliyoruz sahada. Sarı lacivert formayla da Alifakı şimdi Kulak bir atak geliştiriyor. Tehlike içeriye, kaleci, kaleci kornere gönderdi topu. Orta yetmiş yedi numaralı oyuncu vuruşu yan ağlarda kaldı. Evet, takım kadrolarını vermeye çalışayım. Ceza alanı içi tehlike. yedi numaralı oyuncunun vuruşu. Aslan'ın vuruşu kalecide kaldı. Kaleci durmuşta kaldı. Şimdi Emirhan. Emirhan ceza alanına girdi. İki oyuncu birden yerde kaldı. Şimdi dışarıda on altı numaralı oyuncu şut pozisyonu arıyor. Bırakmadı orada Enes. Enes gidiyor Enes. Enes şimdi bastı topa. Sol tarafa doğru oynadı. İçeriye Enes'e gelmeden önce bir hamle orada. Şimdi uzaklaştırmak istenen top Emirhan'ın önünde kaldı. Emirhan vuruşu out oldu. Uzun bir top. Döndü. Orta alanda Alifakılı oyuncu. Hakim oldu. on altı numaralı oyuncu. Murat. İçeriye iyi bir top. Gol pozisyonu. Kaleci. Evet. Hasan. Hasan'ın vuruşu out. Enes gitti aldı topu. Üstünden atlayan bir oyuncu var orada topu. Hasan sol tarafta Emirhan. Emirhan aradan. Offside. Offside pozisyonunda golü atan oyuncu. Enes tekrar aldı topu. Halil. Hasan. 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 Çok güzel bir gol attı Hasan. Sol üst köşeye gönderdi topu Hasan. Takımını bir sıfır öne geçirdi. Alifakı karşısında karşılaşmada on beşinci dakika. Çektim çektim merak etme. Hulusi yerde kaldı.
Bir serbest atış verdi dışarıda diyor. Evet, Can Hoca. yetmiş yedi numaralı Ahmet direğin dibinde duruyor. Murat. Murat'ın vuruşu çarptı. Gol pozisyonu. Şimdi dışarıya çıkarılan top. Tekrar Murat gitti aldı topu. Ortası herkesi açtı. Hulusi şutu üstten aldı. Kullanıyor taç atışını. Hasan'la paslaştı. Emirhan'ın ortası. sekiz numaralı oyuncu aldı topu. Pası ceza alanı içerisinde. Tekrar Hasan'a geldi top. Hasan, Hasan. Hasan ikinci golü de attı. Çok güzel bir vuruş yaptı Hasan. Bu arada Enver klas bir pas vermişti. Kulak Ali Fatih karşısında iki sıfır öne geçti. Berat. Berat bıraktı topu Hulusi'ye. Hulusi uzun top. Şimdi gol pozisyonu, dört numaralı oyuncu vurdu, kaleci Arda karşıladı topu. Şimdi kulak oyuncu gitti aldı topu. İçeri doğru pas. Enes sanıyorum vuruş out oldu. Hulusi'den uzun top, Sinan koşuyor. Emirhan gitti. Sinan'la mücadelesi. Sanıyorum serbest atış verdi. Evet, Can Hoca bir serbest atış kullanıyor. Murat. Murat'ın ortası. Kaleci. İlk yarı sona erdi. iki sıfır Kulak önde.